Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, günaydınlar herkese. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarımıza buradan hoş geldiniz diyelim. Şu anda arkadaşlar Bolu'ya doğru ben ilerliyorum. Bolu'dan sizlere şöyle bir video hazırlayalım dedik. Yükümüz arkadaşlar 26 ton öğütülmüş lastik. Yani bu parklara halı saha çimlerinin arasına koyulan öğütülmüş lastikler var ya, onlardan. Burada lastiklerden elde edilmiş bir malzeme. Bunu taşıyoruz şu anda. Bunu taşırken de sizlere sabah sabah Bolu Dağı'ndan bir video yapalım dedik. Videomuzda arkadaşlar şöyle yüksek bir izlenim olmasını bekliyoruz. Hepinizin katkısıyla, sizlerin katkılarıyla şöyle kanalımızı büyütmeyi hala da hedefliyoruz. Gerçi 2-3 sene oldu. Benimle kanalı açanlar herhalde 200 bin, 300 bin aboneyi bulmuştur ama ben arkadaşlar biraz daha teknolojiyi kısıtlı kullandığım için videolarımız biraz daha yavaş izleniyor. Artık bir de böyle ne diyeyim, millet gibi yapmıyorum galiba. Biz düz, doğru, düz olduğumuz için, dümdük gittiğimiz için arkadaşlar bizim videolarımız biraz yavaş izlenebiliyor. Onda da sıkıntımız yok. Allah razı olsun katılan arkadaşlarımızın hepsinden, izleyenlerimizden. O yüzden de dediğim gibi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ha tabii sizler izlemezseniz bu videoyu benim de çekmeme gerek yok. Sizlerin katkısıyla bu kanalımızı biraz daha geliştirip biraz daha büyüteceğiz inşallah. Bu açıdan desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar videolarımızı da sizden ricam sosyal medya hesaplarımızdan lütfen paylaşarak biraz daha geniş kitleye yaymaya çalışalım. Biraz daha geniş kitlelere ulaşmaya çalışalım. Sizlerin desteğini, yardımlarını bu konuda bekliyorum. Bundan hariç videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi ben sözümü burada kesip kameramı yola çevirip sizlerle beraber Bolu Dağı'nı bir inelim bakalım. Bolu Dağı'na gelmeden böyle yavaştan bir ön çekim kendimi de göstererek hazırlamak istedim sizlere. Böyle bir isteklerde, ricalarda bulunuyorum. Tabii arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz abi sen hep istek, senin isteğin oluyor, bilmem ne oluyor ya arkadaşlar. Ne yapalım ya, elimizden gelen bu kadar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi ben öyle yalaka, yalan Ivır zıvır işlerle uğraşamam. Ben düz bir adamım. Bu arada arkadaşlar buramda da birisi yumruk mu attı buraya, ne oldu ya? Sivilce çıktı. Sinir stres fazla olunca arkadaşlar her yerden patlak vermeye başlıyor vücudum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sizlere bir ön hazırlık oldu bu. Hem de kendimi göstermiş oldum. Şimdi ben kameramı yola çevirip yolumuza devam edelim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yani beni yalnız bırakmayın. Desteklere devam. Desteklere devam. Yani derdimiz, problemimiz bu işlerde çok biliyorsunuz. Tırcılık işinde, kamyonculuk işinde sıkıntılar gittikçe böyle yükselmeye başladı. Niye yükselmeye başladı? Her şeye zam geldi arkadaşlar. Yok dolar yükseldi, yok euro yükseldi, yok altın yükseldi. Lastiğe, araba parçalarına, malzemelerin hepsine zam yapıldı. Euro 10 milyonu geçtiydi. Dolar 8,5-9 milyona yanaştıydı neredeyse. Şimdi onlar düştüler ama diğer maddelerin fiyatları hiç düşmüyor. Onlar yüksekte kaldı. Yani her şeyi fırsat bilip bizim üstümüze yüklemeye çalışıyorlar. Fırsatçılık yapılıyor gibi. Yapılıyor gibi değil, yapılıyor zaten. Bizleri de bayağı bir yoruyorlar bu konuda. Yani yapacak bir şey yok. Biz elimizden geldiğince sürüp gideceğiz. Hani bu yolda giderken de sizlere böyle video yapıyorum. Bazen canlı yayın yapıyoruz. Bilmem ne oluyor. Aslında arkadaşlar sizler de bana çok faydalı oluyorsunuz. Böyle yolda kafam dağılmış oluyor ya. Hem de böyle işte dertlerimizi, sıkıntılarımızı burada dile dökmüş oluyoruz. İçerimize atmaktansa dışarı atmak daha iyi. Anlatıyoruz. Sizin de başınızı ağrıtıyoruz ama kusuruma da bakmayın yani. Başınızı da ağrıttıysak kusuruma da bakın yani. <laughs> Bakmayın yani diyeceğim. Bakın yani. Ne dersen deyin ya arkadaşlar. Sonuçta başınızı ağrıtıyorum ben sizin. Evet, havalar da soğumaya başladı arkadaşlar. Biz böyle polar molar üstümüze bir şeyler giymeye çalışıyoruz artık. Arabanın içi de olsa kaloriferi açıyoruz ama çok açtığım zaman da uykum geliyor. Malum geri geliyoruz böyle yükü yükledik, boşalttık, tekrardan yükledik, geri dönüyoruz. O yüzden de fazla sıcak olmasın arabanın içi diye camı da hafif açıyorum ki inceden şey gelsin, o da camdan gelen soğuk sırtımıza, belimize vuruyor zaten. O yüzden de üstümüzü biraz sağlam giymeye gayret gösteriyoruz bu aralar. Hastalık da var malum, grip mrip olmayalım, uzak duralım biraz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ben şimdi kameramı yola çeviriyorum. Sizlere çok böyle Görüntü verdim. Yani bir daha göremezsiniz beni ona göre. Artık bir 6 ay sonra anca. Bayramdan bayrama ya da. Ne diyelim. Neyse hepinize arkadaşlar şimdiden teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Allah razı olsun. İzleyen, izlemeyen bütün herkesten Allah razı olsun. Sizlere şu anda diyecek daha başka bir şeyim kalmadı. Daha başka bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Yola devam. Haydi görüşürüz bakalım. Şöyle barnağa basalım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık erken açamadım şeyi, kamerayı. Şu anda Abant'tayız. Elmalık servis alanında, Hayvay'ın orada. Niye açamadım kamerayı bir an önce? Yükün sahibiyle sabah sabah mesajlaşıyoruz. <laughs> Aşk mesajı yazıyoruz birbirimize. O yüzden kamerayı hemen açamadım. Tam yerine denk geldi yani. Şimdi Bolu Dağı inişine aşağı devam edeceğiz. Arkadaşlar yüküm ney? Onu da söyleyeyim. Yükümüz bu burada lastiklerden üyütüp de bu parklara hani halı saha çimlerinin arasına dökülen ince lastik var ya hani. Siyah siyah bir şeyler var böyle boncuk gibi boncuk gibi. Yani o bir de bunlardan şey yapılıyor. Bu parklara hani kaldırım taşı gibi böyle yumuşak plastikten böyle renkli şeyler yapıyorlar ya. Ondan yapıyorlar herhalde. Öğütülmüşü. 26 ton diyelim. 26'nın üstünde biraz ama 26 ton diyelim. Yükümüzü 26 ton yük ile şu anda Bolu Dağı inişine devam edeceğiz. Sisli hava malum. Normalde ben saat 10, 10, 10, 11 gibi olurum orada demiştim şeye, mal sahibine, yükün sahibine ama şimdi dediğim gibi arkadaşlar yükü boşalttım, direkt yükü yükledim ben. Zaten gece giderken de uyku uyumamıştık. Tekrardan bir daha yükü yükleyip anca şeye kadar gelebildim. Geredi'ye kadar gelebildim. Gere'de de hem de takograf istirahatini vermek için zaten orada 45 dakika mecbur bekleyecektik. Dedik 2 saatte yatayım ben. Hem takograf istirahatini hem de kendi istirahatimizi yapalım. Yolumuza devam edelim diye.
Böyle bir olayımız oldu. Dediğim gibi yükümüz 26 ton çuvallı lastik arkadaşlar. 26 ton çuvallı lastik. Evet. Şu anda Bolu Tünel'e girmek üzereyiz. Yani sistem pustan da normalde arkadaşlar sis pus bayağı bir var. Ama kamerada yani kamera sisi eritiyor sanki. Öyle geldi bana. Evet. Şöyle Bolu Tünel'e de bir girdik. Ulan bir girişimiz vardı diyor. Ay bir de çıkışımız vardı. Adam bizi bekliyormuş. Gider gitmez yükümüzü boşaltalım da. Yüke geçtiğimiz yerde güzel bir uyku çekeriz. Çünkü tekrardan bir daha geri dönmemiz lazım. Bugün için. De öyle düşünüyoruz yani. Bakalım hayırlısı Allah'ın izniyle. Allah Cenab-ı Allah izin verirse, yardım ederse bize, güç kuvvet verirse, sıkıntı dert vermezse, arızamız, gazamız, belamız olmazsa Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını, her şeyin en güzelini bizlere nasip eylesin. Her şey gönlümüzce olsun diyelim. Ne bileyim ben. Evet, bir selektör, bir sol. Yapacak bir şey yok. Böyle biraz yavaş diyelim burada. Azıcık yavaş diyelim.
Tünelin öbür tarafı kış havası, bu tarafı yaz havası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık, güzel, 10 numara bir hava var. Bak, çekime bak, bak, bak. Dikkat, yolda çalışma var, yavaş gidiniz diye. Yavaş gideceğiz. Adam uyardı, yavaş gidin dedi, yavaş gidilecek. Bu kadar basit. La taksici dayı, görmedin mi yavaş gidin diye adam. Sen niye yavaş gitmiyorsun lan? He? Sen niye yavaş gitmiyorsun? Laf dinlemiyorsun mu sen? Canını yediğim retardar. Can, can. Retardar can ya. Ağlatıyoruz, ağlatıyoruz. Birisi sağ tarafı süsmüş gene bariyerleri. Arkadaşlar bu otobanda da kaza yapması hepten bir sıkıntı. Adamdan bariyer parasını, vida parasını, taşı kırdıysan taşın parasını bile alıyorlar, taşın.
Öbür taraf kış köşesi, bu taraf yaz köşesi. Dayım arıza yapmış. Bizim Tako gene öptü. Arıza yapmamış, ön lastiği gümletmiş dayım. Allah kolaylık versin. Allah kimsenin başına böyle bir durum vermesin. Hiçbirimizin, hiçbir şoför arkadaşımın. İyisi olsun, kötüsü olsun önemli değil. Böyle şeyler gelmesin. Şoför arkadaşlarımızın tekerine taş değmesin. Çör çöp değmesin. Herkes evinden ayrı, çoluğundan çocuğundan ayrı, hiçbir şeye müdahale edemiyorsun. Arkadaşlar bu şoför milletinin gerçekten ben yapıyorum diye değil, yani hakkı ödenmez ya. Gerçekten ödenmez. Hadi ben bıraksam gene ödenmez. Niye ödenmez? Şimdi işin içini görmeden bir şey diyemiyorsun. Yani bir şeyin farkında olamıyorsun. Yani işin iç yüzünü bilmeden. Ama şöyle bir durum var. Sen yoldasın, diyelim İstanbul'dasın, İzmir'desin, Ankara'dasın veya ne bileyim herhangi bir yerdesin. Ülkenin herhangi bir yerinde. Yeri geldi yurt dışındasın.
Evinde bir olay oluyor, hastan oluyor, işte ne bileyim sıkıntılı bir durum oluyor. Yani hiçbir şekilde evine müdahale edemiyorsun. Elin kolun bağlı. Anca bir telefonla işte nasıl yapsam, nasıl yap, bir çabanın içine giriyorsun. Kendi kendine çabalıyorsun ama boş çaba oluyor. Hani ne bileyim bir yere ulaşayım, oradan bir yardım alalım, bir şekilde bu işi çözelim de atlatalım diye. Yani diyeceğim şu arkadaşlar, çoluğuna çocuğuna, evine barkına hiçbir zamanın yok. Yani tek başına bir hayat sürmeye çalışıyorsun. Böyle iki çizginin arasında git gel, git gel. Ha tabii nedir? Bu da ekmek parası arkadaşlar. Bu da yapılacak. Ben yapmasam bir başkası yapacak. Bir başkası yapmasa öbürü yapacak. Yapılacak yani. Bu iş olacak. Bu iş yürüyecek bir şekilde. Hani yetkililerimiz de bu işin farkına bir varsalar, bazen diyorlar yani ağır iş statüsüne koyulması gereken bazı işler var diye. İşte madenciler tamam, onların da işleri zor, yerin altında çalışıyorlar. İşte sıcakta mesela çalışanlar var. Ben fırıncılıkta yaptım. Ramazan'da devamlı o alevin karşısında çalışıyorsun ki benim çalıştığım alevden daha sıcak yerlerde çalışan arkadaşlarımız var. Ha, onlar da o statülerde tabii ki olsun, herkes olsun, herkes hakkını alsın. Ama bizim de bu meslekte yani ağır koşullarda çalıştığımız belli. Evin yok, barkın yok. Yani banyo yapacak yerin yok. Ya bu tesisler, mesisler mesela bizi dışlıyorlar. Çoğu yere zaten her tarafı kesmeye başladılar, önünü, ardını. Küçük araba tesisiymiş. Yani bizim park alanlarımızı küçük araba tesislerine çevirmeye başladılar. Yani bayağı bir zorluklarımız var, sıkıntılarımız var. O yüzden devlet yetkilileri bu işi artık görmesi lazım. Bu işin bir an önce ağır iş statüsüne tamamen geçmesi lazım. Yani ömrümüzü yiyoruz. Hadi ben bekarım. Ama tabii bizim de ailemiz var. Bak mesela evimde benim bir şey olduğu zaman ben evime müdahale edemiyorum. Edemiyorum yani. Telefonla işte yola gidiyoruz o kafayla. Uyku uyuyamıyorsun işini halledeyim diye. Bir şeyler oluyor.
Uykusuz uykusuz yola gidiyorsun, bir tehlike. Gitmesen olmuyor, gitsen olmuyor. O yüzden bu iş zor iş arkadaşlar. Özellikle aile, çoluk, çocuk açısından hani kendi zorluklarını bıraktık mesleğin, o zorlukları da var. Ailenle yani bir şeyin kalmıyor, diyaloğun kalmıyor. Eve gir, banyo yap, duş al, 2 saat, 3 saat dur, yat işte neyse, kalk çık. Çıkmasan yola borcun harcın var. Bu sefer borcun harcını adama ödeyeceksin. Ona mahcup oluyorsun. Ne bileyim ya. Bu iş zor iş. Allah herkese kolaylık versin. Allah cümlemize inşallah daha iyi şartlarda çalışmayı nasip etsin. Evet, Kaynaşlı'ya iniyoruz arkadaşlar. İndik daha doğrusu. İniyoruz değil. Bolu Dağı'nı biraz hızlı indim herhalde ben. Nasıl olduysa ben anlamadım yani. Orada bir konuşmaya daldık arkadaşlar. Nereden anlatırken Bolu Dağı'na inmişik, Kaynaşlı'ya bak. Kaynaşlı'ya inmişik. Bir arada bir iki tane de takoyu öttürdük öttürdük. Yani onu da az daha takoyu bozuyorduk.
Dayı güzel yapmışsın, arabanın arkasına ay yıldızı koymuşsun da kırmızıya da boyamışsın, güzel bayrak olmuş ama ya bunu biraz öyle değil de yan mı koysaydın acaba? Yoldaki arabaya da arkadaşlar rahatlık vermiyor ya, ona da muhalefet ediyor. Kasım Bey, senin gibi ben de yaptım şimdi bir muhalefetlik buraya. Evet, Türksan tesislerine gelmiş bulunmaktayız. Tabii biz girip duramıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Takomuz bitene kadar adamın yanında olmamız lazım. Bayan bir yana uğraşıp durmayalım. Gidelim, yükümüzü boşaltalım hayırlısıyla. Ondan sonra da yükümüz olursa yükümüzü yükleyip geri döneceğiz. Bir evimize gidelim bakalım ne oluyor ne olmuyor, evimizde ne var ne yok. Bir görelim yani. Başı duman para para, yol ver dağlar yol ver bana. Başı duman para para, yol ver dağlar yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar yol ver bana. Yol ver dağlar yol ver bana. Kısacık da bir şarkı söyledik size arkadaşlar. Türküde, şarkıda ne derseniz deyin işte ya.
Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Videolarıma katılım sağladığınız için, kanalımıza katılım sağladığınız için hepinizi seviyorum. Yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Saygılar, selamlar. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Like'lara devam arkadaşlar. Sizden bir ricam da şu. Videolarımızı lütfen sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşarak bizi daha bir geniş kitleye ulaştırmaya gayret gösterelim. Yani sizlerin yardımı olmasa, sizlerin izlemeleri olmasa biz zaten bunu yapmamıza gerek yok. Sizlerin sayesinde bu kanalı büyütüyoruz. Hep beraber kanalı büyüteceğiz. O yüzden de sizlerin desteklerini enişten dileklerimle bekliyorum böyle. Hepinize de saygılar, selamlar diliyorum. Bay bay diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın arkadaşlar.